Bu kadar çok sevilmek yeryüzünde hiçbir insana nasip olmamıştır. O kadar olmamıştır ki bendenizin yüksek lisans tezi divan şiirinde Hazreti Muhammed. O vesileyle araştırdım. Hakikaten rekor kendilerine aittir. Yeryüzünde hiçbir insana bu kadar çok şiir sunulmamış. Kendilerinin sağlığında yüzüne karşı şiir okuyan şair sahabilerden başlayarak 14 asır boyunca gelişen İslam medeniyetleri içinde nice şairler nice mısralarla onu övdüler. Hiçbir insana bu kadar çok şiir söylenmedi, yazılmadı. Adeta sonsuz bir şairler kalabalığının ortasında Allah Resulü ve Ya Resulallah, Sultanım Efendim, şefaat Ya Resulallah nidaları içinde kendilerini görür gibi oluyor. Bu kadar çok şiir bir insana, önceki peygamberlerde bu yok, söylenmedi. Zaten mukaddes isimlerinin anlamı övülen demek. Muhammed ne demek? Övülen, övülen demek. Allah tarafından övülmüş olmasının yanı sıra kullar içinde de bu kadar çok kendisine övgü sunulan ikinci bir insan yeryüzünde yoktur. Yoktur. İkinci bir insan yok. O kadar ki kafirler bile, güzele karşı irade olmuyor. Güzel ya. Kafirler bile. Düşünün Ebu Sufyan Mekke'nin fethine kadar maalesef Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'la mücadele eden, harpleri hep karşı tarafta olan bir zat Mekke'nin fethinde Müslüman oldu, kabul gördü, sahabi oldu. Artık biz dilimiz tutuldu radıyallahu anh. Allah Resulü kabul etmiş. Kime ne düşer? Allah Resulü kabul etti. Sonraları Ebu Sufyan anlatıyor hatıralarında, diyor ki Bedir ve Uhud savaşlarından sonra baktık ki biz bunlarla baş edemeyeceğiz. Mekke'nin ileri gelenleri, mütekebbir tüccarlar bir araya geldik ve bir karar aldık. Dedik ki Suriye'ye, Şam'a gidelim. Orada Şam valisi görüşelim ve ondan yardım isteyelim. Biz baş edemiyoruz. Gittikçe sayıları artıyor. Onlar için de büyük bir tehdit. Ve biz diyor 10 kişilik bir heyetle Medine'den Şam'a gittik. Arap heyeti. Ben çok güzel ve beliğ konuştuğum için diyor ben sözcüleriyim diyor Ebu Sufyan. Gittik diyor, valinin huzuruna çıktık. Tercüman vasıtasıyla anlattık. Dedik, ben dedim diyor. Dedim ki ey vali, içimizden birisi çıktı Allah'ın elçisi olduğunu iddia etti. Bunun üzerine baba, oğul, kardeş birbirimize düştük. Kanlar döküldü, savaşlar oldu. Şu anda Medine denilen son derece stratejik bir noktayı yurt edinmiş bulunuyorlar. Sayıları da gittikçe artıyor, kervanlarımız tehlikede. Gittikçe arttıkları için ileride bunlar sizin için de bir tehdit olacaklar. Bize asker verin, silah verin, yardım edin, bununla başka türlü baş edemeyiz. Önünü keserim. Dedim, sözümü bitirdim. Epey düşündü diyor o vali ve sordu. Dedi ki o peygamberim diyen adam haşa, bin kere haşa, yalan mı söylüyor? Dedi, der demez diyor, biz onumuz birden ayağa kalktık gayri ihtiyarı. Haşa, ona yalan yakışmaz dedik. Bakın bunlar düşman. <laughs> Bunlar peygamberle savaş etmek için müttefik arayan bir grup. Haşa, ona yalan yakışmaz. Ben diyor dayanamadım. Dedim ki ey vali, biz ona şair deriz, mecnun deriz, deli deriz, büyücü deriz ama yalan bin kere haşa. Biz fırsat bulsak onu öldüreceğiz. Ama biz onunla harp ederken bile ona el emin diye çağırıyoruz. Onda yalan olmaz. Diyor vali bizi kovdu. Vali bizi diyor huzurundan kovdu, hadi gidin dedik. Ve biz geri döndük. Şimdi işte güzel ahlak, düşünün kendisine kasteden, öldürmeye çalışan düşmanları üzerinde bile bu denli yerleşmiş bir karizma tesiri var. Haşa, ona yalan yakışmaz diyen onun fırsat bulsa öldürecek adam. Güzel ahlakın temeli dürüstlük zaten ve onun dürüstlüğü dillere destan. Güzel ahlakın İslam dışındakiler üzerindeki tesiri bu. Bir de onun ümmeti üzerinde tesiri olmamalı mı? Ben hem onun ümmeti olacağım hem ahlakım kötü olacak. Yakışmaz, düzeltmem lazım.